Reign of Fire'da starttaki yerini alan son at oldu. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. yedi numaralı Little Tulip ve altı numaralı Güiza ikilisi çıkışta birer boy kadar kaybetti. Liderliği orta kulvardan gelen dört numaralı Tevez aldı. Süratli başladı koşuya. Farkı bir anda dört boya kadar çıkardı dört numaralı Tevez. İkincilikte dış kulvarda iki numaralı Beşiktaş var. Bariyer dibinde üçüncülükte sekiz numaralı Bukefalus. Daha sonra dördüncülükte dokuz numaralı TEOMANBEY var. Teoman Bey'in bir boy kadar gerisinde beş numaralı Ekrem Baba. Hemen içinde on bir numaralı Lila Hatun. Onun bir boy kadar gerisinde Prenses Monica var. Bariyer dibinde yedi numaralı Little Tulip. Dışlarına altı numaralı Güiza geldi. bir buçuk boy kadar geride on numaralı Kendrea ve üç numaralı Last Story'yi izliyorum. Bu şekilde son altı yüz geçilmek üzere dört numaralı Tevez farkı dört boya kadar çıkardı. Liderliğini koruyor. İkincilikte sekiz numaralı Bukefalus'un takibi sürüyor. Üçüncülükte kaldı iki numaralı Beşiktaş. Daha sonra bariyer dibinde dokuz numaralı Teoman Bey'i izliyorum. Daha geriden mücadeleye Lila Hatun da katılmaya çalışıyor bu şekilde. Son üç yüzde geçildi. Liderliğini koruyor dört numaralı Tevez. Orta kulvardan dokuz numaralı Teoman Bey'in dışından sekiz numaralı Bukefalus'un bariyer dibinden Lila Hatun'un çabalarını izliyorum. Son üç yüz geçildi. dört numaralı Tevez yakalanmak üzere içeriden. Lila Hatun dışarıdan Teoman Bey'in aralardan Reign of Fire'ın bariyer dibinden Kendrea'nın çıkma çabası var. Son yüz metreye doğru geliniyor. İçeriden gelen Lila Hatun ve dışarıdan gelen Teoman Bey ikilisi ön plana çıktı. Son elli. Dışarıdan gelen dokuz numaralı Teoman Bey liderliği alıyor. Farkı yarım boya kadar çıkartıyor ve kazanıyor. on bir numaralı Lila, Lila Hatun ikinci oldu. on numaralı Kendrea üçüncü. dört numaralı Tevez de dördüncü oldu. Koşuyu dokuz numaralı Teoman Bey Müslüm Çelik'le kazandı.